Nelere dikkat etmeliyiz?
Tamam anne, ben giriyorum Brawl Stars'a.
Girme bir yere.
Hayır, Sprout'un resmine bak diye.
Tamam bakarız. Girme şimdi.
Tamam.
Dört, dört, iki,
Tamam kalsın böyle, ben oynamayayım.
bu var başka ne var? Sen defterini çıkar.
Fen defterim nerede?
Ne bileyim bak oraya.
B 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 Bana ben dön de bere be libla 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 libla. Dokunma. Açtım anne. Anne su getirir misin?
Ha?
Su.
Sen mi?
Evet ben galiba.
Tamam, aç kalemini falan hazırla.
Tamam. Ben sesimi dinleyeceğim. Brawl Stars açtım. İzlersiniz siz. Buradan sesimi de duyarsınız. Ben şimdi susuyorum. Tamam. Ne yapacağız? Ne yapacağız anne?
Başlık yaz.
Ne yazayım?
Elektriği güvenli kullanmak için nelere dikkat etmeliyiz? Elektriği.
Yap.
Tamam yaz. Elektriği. Hı. Elektriği güvenli.
Anne yanlış yazdım.
Niye?
Yanlış yazdım.
Güzel işte. Her şey yok, gerek yok ya, öyle yaz. Elektriği güvenli kullanmak için Kullanmak için geç altı bir satır atla, nelere dikkat etmeliyiz yaz. Oğlum niye büyük yazıyorsun onu?
Ha doğru.
Devam ne diyorsun? Nelere dikkat etmeliyiz? Soru işareti koy. Dikkat etmeliyiz. Yaz bir.
Heh. Bir yazdım.
Kırmızı yaz şurada.
Yazdım.
Şunu açmışız herhalde.
Aldım.
Nelere dikkat etmeliyiz?
Allah.
Ay.
Oh.
Yaz. Prizlere dokunmamak. P. Güzel yaz. Öğretmen dedi ya güzel yazın diye.
Tamam.
Dokunmamalıyız yaz. Dokunma. Ma. M.
Tamam yazdım.
Yaz. İki.
Tamam.
Dokunmamalıyız.
İki.
İki. E, fişleri çıkarırken dikkatli olmalıyız. Fişleri çıkarırken. Emir aşağı doğru gideceksin. Tepeye doğru çıkma oğlum.
Doğru.
Düzgün yaz şunu. Şu O'yu da A yap. Fişleri çıkarırken dikkatli olmalıyız.
K.
Dikkatli olmalıyız. Malıyız nokta. Şu A'yı düzelt.
Tamam.
Okunur şekilde yap şu A'yı.
Tamam. A'yı yaptım.
Olmalıyız. Ondan sonra ıslak dur bir dakika.
Hmm, başka. Bir tane daha yazalım son. Ya da iki tane daha.
Yazacağız zaten.
İki tane daha.
Hı hı. Yaz. Çok fazla elektriği aynı anda kullanmamalıyız.
Anne daha üç yazmadım.
Güzel yaz.
Ne yazıyorum?
Çok fazla elektriği çok fazla elektriği aynı anda kullanmamalıyız.
Sığdırmaya uğraşma, alta geçebilirsin.
Tamam.
Kullanmamalıyız. Güzel yaz. Kullan. Geç altı. Dört.
Son mu? Ha.
Elektrik devrelerini düzenli olarak kontrol etmeliyiz. Elektrik devrelerini düzenli olarak olarak kontrol ettirmeliyiz.
Bu kadar yeter mi?
Son olarak şunu da yaz. Tamam. beş yaz.
Hmm, beş.
Prizlere kalem ya da çubuk ile bir şeyler sokmamalıyız. Prizlere priz, evet. Prizlere kalem ya da
Kalem ya da
ya da çubuk ile ile
ile
bir şeyler bir yaz geç alta şeyler sokmamalıyız.
sok
Mamalıyız.
mama lıyız.
Tamam. Tamam, bu kadar.
Bu kadar mı?
Ha, bu kadar.
Dava yapacak mıyız?
Yok, bitti. Bir tek robotu çizeceğiz, tamam.
Tam robotu çizeriz.
Şuradan da bir elektrik konusu okuyacaksın, o kadar.
Brawl Stars'taki Sprout'u mu çizeceğiz?
Hı?
Onu çizeceksek ben gösteririm.
Hı hı. Aç onu.
Açık zaten, dur gösteriyorum hemen. Al, ödev için Sprout açtım anne.
Tamam. Kalk şimdi, ben çizeyim.
Tamam, ben kalkıyorum. Ben burada oturuyorum, ben de bakacağım çünkü nasıl çizdiğine.
Hı.
Başka bir de robot çizince bitiyor mu?
Hı hı.
Yoksa biraz daha var mı?
Pembe insan okuma var.
Oha! Tam onu yaparız. O kolay.
Fen bilgisi okuma kolaydır. Şey yazmıştık değil mi? Bir Sprout yaşam filizlenme, tam öyle bir şeyler yazmıştık.
Aha, tamam, bunları çekeceğiz. Yarın sabah atmamız lazım.
Tamam.
Öğlen yetişemeyebilirim çünkü ben.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ver bakayım.
Bu burada var. Bak anne bu. Çizebilir misin?
Ver.
Ben bak ben denedim, hiç yapamadım. Bir şeyler denedim de yapamadım. Sprout'u çizmeye çalıştım.
Ver.
Al. Al burada.
Kalem.
Al, kalem bende. Onu çizeceksin.
Prot.
Çizebilir misin?
Hmm. Çizeriz ya. Ne var onda? Oynamasa.
Anne o oynamak zorunda.
Hmm.
E, tüm robot karakterleri oynuyor.
Hmm.
Çizmeye çalış. Belki YouTube'dan bakarsın, yazarsın Sprout diye, oradan bulursun. Gerekirse. Ee, şu an ne yaptın? Ama gösterme, yoksa bozulur.
Kollarını çiziyorum.
Saçındaki yaprağı çizersin değil mi sen?
Hı hı.
Onu sonra çizersin.
Çizeceğim.
Ve Eren var ya, o Nani yapmış oyuna yeni gelecek karakter.
Hı?
Nani yapmış oyuna yeni gelecek karakter.
Hmm.
Biz de Sprout yapalım. En azından mantıklı bir şeyi var, özellik. Yani Sprout yaşam filizlendirmek için tasarlanmış bir robotu filan. Devam da var.
Hmm.
O bayağı iyi çizdin.
Bir göz çizelim şimdi.
Anne ben bunu e, YouTube'da yollarım.
Nereye yolluyor YouTube'da?
Efsane spor çizimi diye. <laughs> Bence güzel oldu ya, benzedi.
Oldu oldu.
Anlarlar. E, şey boyasan tam olacak.
E, boyamayı da bir zahmet sen yap.
E, zaten boyamayı ben yaparım. Ama şimdi değil.
Şimdi.
<laughs> Tamam. Ama sen yanımda dur, ben şaşırırım.
Niye?
Bilmiyorum, şaşırırım. Ah!
Tekerlek gibi ayakları vardı. Nasıl tekerlek çiziyor?
Tekerlek gibi ayakları var. Anne onu ters çevirebiliyorsun. Ters çevirip bak istiyorsan.
Yok gerek yok. Tamam işte.
Oldu bence.
Oldu oldu. Al. Yeter bu kadar.
Ver boyamayı da ben yapayım.
Hadi boya. Ondan sonra çekeyim ben. Sabah sen seni kaldırmadan hemen şey yaparım onu.
Tamam.
Adı ne? Hmm, çeker atarım.
Ben boyarım.
Şey.
Tamam.
Boya, ben telefonumu alıp çekerim. He?
Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar gizlice çektim. Ee, ben zaten bu YouTube kanalında paylaşırım. Muhteşem spor çizim diye. Efsane çizdi gayet. Resmen onun aynısını çizdi arkadaşlar. Ben de bana da boyamak düşüyor. Ama nasıl boyayacağım bilmiyorum. Hiç rengim yok. Hepsini okulda bilmiyorum. Tamam tamam. Yapıyorum, hadi yapıyorum. Boyuyorum ben. Yeşil şurayı da yapıyoruz. Turuncu. Turuncum, turuncum yok. Vardır ama her türlü dolaplarda. Ben burada videonun sonuna geleyim. Annemi gizlice ders yaparken trolledik. İşte sesini yansıttık. Görüşürüz.